Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Alternatör grubunu gösteriyorum arkadaşlar size. Evet, üst kapağı açtık. Jeneratörümüzün jeneratörümüzün alternatör grubu. Enerji kabloları arkadaşlar. Enerji kabloları. Bağlantıları kontrol ediyoruz. Geçtik, problem var mı? Şurada voltaj regülatörü var arkadaşlar. Şu kapaktan sökülüyor. Voltaj regülatörü çalışmazsa voltaj üretmez. Voltaj ayarında buradan yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu voltaj regülatörün olduğu yer arkadaşlar. Kablo bağlantıları kontrol ediyoruz. Problem, sıkıntı var mı? Biraz yağ kirliliği var. Ufak bir kısa devre hissediyor sistem. Krank keçesinde bir yağ kaçağımız var. Onu da bu şekilde gördük arkadaşlar. Şimdi şirkete bunları rapor edeceğiz. Videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı devam ediyor. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.